Tamam işte doğru kaset, kapat. Kapat.
İzle.
Tamam kapat şunu, kapat. Yapmayacağım, onun gibi olmayacağım ben.
Olmak istemediğin adam için kimin ölümüne mani oluyorsun izle.
Var ya.
Hani benim sevincim nerede?
Sen bil.
Bilyelerim topacım.
Gece kaldırdı beni.
Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Her gece geliyor.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?
Konya'ya gel dedi. Her gece geliyor. Konya'ya çağırıyor beni. Ama kimseye söyleme. Söylersen seni diyor. Sonra biz baklava çaldık. O amca da çekinme. Araba kaydı. O amca da çekinmedi. Azıcık yiyecektik. Bağırmış. Bağırdık, duymadı. Çıkınca gideceğim ama. Amca affet bizi diyeceğim. Ben öyle olsun istemedim diyeceğim. Bilerek yapmadım diyeceğim. Ben çektim cezamı diyeceğim. Affeder değil mi?
Ne varsa bu su genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi. Aşktan yana bölüştüm, büyümüştüm.
Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne?
Bu mu yani?
Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne.
Bir iki yıl yatıp çıksın mı yani Sait?
Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim nerede?
Birden mi kaydı?
Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne? Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı.
Kaçma Ecevit.
Hani benim gençliğim nerede?
Kendinden kaçamaz insan. Hele verdiği karardan asla.
Verdi Perde'nin sunduğu.